Arascan, baloncu mu oldun? Kardeşine balon mu getirdin? Alican, bak abi sana bir sürü balon getirmiş. Hangisini beğendin? Bak mavi var, pembe var. Bir de fuşya varmış. <gasps> Mavi mi seçtin? Aferin sana.
Bunlar da Bunlar da.
Arascan. Ama kardeş hepsini birden tutamaz ki. Aa. <laughs>
Bu da bak ya da tamana. Da tamana. Da ta.
Ay, vermiyor.
Da ta.
Aldı mı balonları?
Da ta.
Al sen de bunu. Bak Batman.
Anın ta
Baloncu. Alican'a balon getirebilir misin? Hadi getir, seni bekliyoruz. Alican balon seçecekmiş. Alican bak baloncu geldi. Sana bir sürü balon getirmiş. Hangisini seçeceksin? Ay bir sürü var bak.
Bunu vardı, bunu bir yerde de.
Ay. Onu beğenmedi mi?
Şu bunu.
Tamam onu ver. Koy oraya. Aferin sana. Balon getirdin kardeşine. Kendin mi oynuyorsun?
Da tamana.
Ha?
Da tamana.
Ama kardeşim bak onu beğenmiş, onunla oynuyor.
Da bir tane daha.
Bir kere daha mı çağıralım? Tamam hadi bir kere daha çağırayım. Topladın mı?
Bak bunun kaçtı.
Alican sen balon mu istiyorsun? Hii, balon mu istiyorsun sen? Dur baloncuyu çağıralım. Baloncu, Alican'a balon getirir misin? Seni bekliyoruz, hadi gel. Hii, bak baloncu geliyor. Bak sana bir sürü balon getirmiş. Hangisini istiyorsun? Seç bakalım. Yaklaştır biraz. Aferin. Bak bir sürü balon.
Bu.
Hop. Niye kandırdın çocuğu? Bak bak bak. Al bunu. Ben seçtim. Aa, olur mu hiç öyle?
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Şu son.
Son kez mi çağırıyor?
Şu çok ta.
Tamam hadi son kez çağıralım. Gel. Topla balonlarını da.
Kaçtı bunlar.
Tamam.
O zaten uçarika.
Tamam, camdan uçup gitmesin.
Abi da ise ami iyi. Pakida yaptan pakta bunlar.
Evet, dışarı atarsak patlar, camdan dışarı kaçmasın. Hadi al, son kez çağırayım seni.
Hadi ya. Burası da.
Evet baloncuk gel diyeceğim. Hadi bakalım.
Aa,
Aa, toplayamadın mı?
Sen tut. Bunu ne?
Heh, ver tuttum. Heh.
Ben beni var.
Ben sana böyle nasıl vereyim bunları? <gasps> Bak balon istiyor. <laughs> Bunu da al.
Kalkma. Aa.
Al, tamam. Aa.
Aa, evet geldi.
Tamam. Aferin sana. Toplayamadın mı? Alican, bu baloncu balonları toplayamamış. Dur çağırayım. Baloncu. Alican'a balon getirir misin? Son kez ama. Hadi gel bakalım. Ay, getir bakalım.
Ben bu yapmam.
Hayır, atmak yok. Yaklaştır kardeşi, kardeş seçsin. Hadi. Olmaz öyle. Yaklaştır bakalım, bir tanesini seçsin. Hadi yaklaştır. Olmaz öyle.
Yedini bak.
Aa, bak kaçtı.
Bu abini bebedeli çalışsın. Bebedeli dünsün de.
Tamam hadi birbiriyle dönsünler. Aha, bak yine kaçtı. Kardeşine vermezsen böyle olur. Değil mi? Sana vermedi. Hadi bir tane ver kardeşine. Kardeşin seçsin bir tane. Kardeşin kendi seçsin. Yaklaştır. O alır. Yaklaştır yaklaştır.
Nini ya, nini ya bak.
Arascan.
Nini ya bak nini ya bebeğin bu dünya.
Evet bak dönüyor. Oo.
Yere uçacağım. Atam bu ya.
Tamam at, at o zaman son kez, sonra bitti.
Neyse.
Hadi at bakalım. Bir, iki ama üç demedim. <laughs> Arascan. Üç demedim ama al bakalım. <laughs>
Ay geliyor bak. Bak.